Hocam ayaklarım yere değmiyor ki.
Aldın ki oğlum boşa.
Aldım.
Kontak kapalıydı.
Ha. Hiç alışkın değilim. Kımızda. Aynalardan da bir şey gözükmüyor. Oğlum ayaklarına bak hele.
Bilmiyorum bu.
<laughs> Bin hadi.
Bildim.
Hadi abi.
Yürü.
Bismillah. Abi, arabayı kilitledik mi?
Heh. Ya bir şey olmaz, yürü la.
Ben cebimden anahtar alsam da kilitlesem de. Ne olur ne olmaz. Bu arada ilk kez.
Kapanıyor mu?
Ne?
Tamam ben tutuyorum hadi. Sağ sen tut, solu ben tutuyorum.
Hadi dur. Tamam hadi. Millet gülüyor herhalde şu ayaklarımın haline bak.
İbo motor üstüne çok emanet duruyor.
Vallahi sürüşüm de aynı şekil.
Şuradan geç.
Hayatımda ilk kez cross sürüyorum. Tramvay çarpmasa. Oo. Sınır tanımıyoruz.
Oğlum ben tramvaydan onu çek dediydim sana.
Vallahi mı? Ana.
İbo öldürme bizi, çık şuradan sağa.
Yok lan düşmüyor ki. Dişliyor lastikleri. Racing'den ilk kez cross'a geçtim.
Lan şu naylonu sökerek götüm kayıyor.
Yok o sökülmeyecek. Sıfır diye satacağım ben bunu.
Koltukta da takar dedi.
<laughs> C G gibi. Bu arada zevkli ama sürmesi.
Lan çok iyi lan. Çevre yola mı çıkan, buradan mı gidelim?
Bilmiyorum ki.
Git buradan git zaten bize trafik istemiyor.
Zaten plakamız da yok şu an.
Anasını sola dönüyor. Hepsi sola dönüyor bu.
Deme lan.
Geç. Lan yavaş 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 yavaş.
Korktum. Geçsene abi. Zaten rodajdayım, basamıyorum. Ben bununla var ya töpe aradan geçemem.
Lan yavaş lan oğlum.
Bak.
Gir bu araya gir.
Ulan benim ayaklarım yetmiyor az kişi. <laughs>
<laughs> İbo düşürme bizi de.
Hop.
Bir saniye.
Tamam. Bekleyeyim abi. Aralara giren bizden değildir. Boşta mı değil mi anlayamıyorum ki. Birdeymiş.
İbo yavaş. He?
Ne düşünüyorsun diyorum.
Mükemmel mükemmel.
<laughs> Bir de bunun şeysini falan düşünsene. K T M'si falan olsa abo. Mondial böyleyse. Ne küçümsediğim için söylemiyorum tabi de. Şu anda bir de sesim çok dandik geliyor olabilir. Aşırı rüzgar var. Ve benim adam akıllı mikrofonum yok. Var da telefonu desteklemiyor diye kullanamıyorum. Yeni telefon aldığım zaman ona da ayar vereceğim.
Ya götüm kayıyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Sen de kayıyorsun ama.
<laughs> Vallahi depoya yapışıyorum da ağrıtmıyor bu diğerleri gibi. Aynı hizada gibi bir şey zaten.
İbo bak ben arka demire oturacağım böyle.
Ha. Ee?
Tamam mı? Sen tekere çekeceksin.
<laughs> Hadi oradan. <laughs> Dur öne gideyim biraz. Millet gülüyor herhalde.
İbo düşman değil mi sağ?
Yok yok. Ani bir şey olmadığı sürece düşme.
Geç.
Oo. İyi lan, sakin gidiyorum ama altmışı da görüyor. Benim çok ümidim yoktu bunlar hani iki yüzlük falan ama gitmez diye düşünüyorum. Bir de yatmaya da korkuyorum.
Egzoz patla diyor lan.
Vallahi mı?
Ee?
<laughs>
Geçmez.
Yok, o araya girmem. Bu arada benim sürdüğüm ilk A B S'siz motor.
Oğlum devresiciyle aynı yükseklikte lan.
Harbi lan. Işık beklemeyi hiç sevmiyorum. Zaten plakamız yok. Şimdi geçsem geçerim de. Kötü örnek olmayayım. Hem ışık ceza yememek için değil, canımız için var. O yüzden öyle şeyler yapmayın. Ayna zaten Allah'a emanet. Ha var ha yok. Hem küçük, hem dar, hem de titriyor.
Yatıyor bu.
Hadi oradan. <laughs> Ya ben normalde viraj yapmayı çok severim de bu motor çok uygun değil viraja. Yani tabii yapan, alışan her türlü yapar. O ayrı bir şey de. Bana biraz ters geldi. Bak çukuru hiç hissettirmiyor. Çok iyi. <laughs> Yolda gitmesi bile zevkli. Arazide nasıl olur hiç bilmiyorum yani. Bunu şu an dağa taşa vuracak durumum yok maalesef. <laughs> Ama yani bilmiyorum. Günün birinde inşallah öyle binmelik bir cross alırsam içinden geçmeyi düşünüyorum. Boşalınca şey olmuyor. Motorun sesi duyulmuyor. Durmuş gibi falan hissediyorum. Ama viteslerini harbiden beğendim yani, güzel.
Bak şimdi D P dokuz aldım, geliyormuş bana.
<laughs> Yalan da tutsa.
Hem de S F'sinde. Yok.
Ulan ışık yandı, ben geçtim.
Yavaş yavaş şunları dikkat et.
Fark. Ulan duramadım ha, ışıkta geçtim.
Bir şey olmaz.
<laughs> Zaten plakamız yok.
Niye?
Vallahi bilmiyorum, şimdi video size sıkıcı geliyor mu hiç bilmiyorum ama akrobasi hareketleri yapmayı çok istiyorum ama şu an. <laughs> Yani düz yolda zor gidiyor. Beynim ağrıdı şeyden. Bir şeyler yanıyor, o kokuyor. <laughs> Oğlum çok iyi eğleniyor. Çok iyi. <laughs> Amortisörleri bayağı güzel yani, upuzun ya. Hani tabii her motorunki böyle yumuşak tabii yaylanıyor falan ama hani bunun yüksek olması böyle amortisörler dipte olduğuna rağmen yüksek oluyor. Bilmiyorum yani, bu hissiyatı anlayınca cross gören masum köylü demiyorsunuz inşallah bana da. Hani hiç tanımıyorum motoru. Ne kadar sıkacağım, ne yapacağım, lastikleri duracak mı tutacak mı onu bile bilmiyorum. Ama hoş.
Gir gir geçen şey.
Buradan geçemem. Sağ ol kanka. Nasıl, nasıl içeceğim ben o suyu alsam? Kaldıramıyorum ki ben. Beceremiyorum o kadar. Ben normal zor kalkıyorum, olan bana ön, ön tekerini kaldırdı. Anlıyorum.
Ama on bir kilometre olmuş İbo.
Allah'ım çıldıracağım. Yoldaki böyle hani bozuklukları normalde ben hiç sevmem yani.
Oğlum vallahi çok iyi lan.
<laughs> Bununla Develi'ye gidek mi? <laughs>
<laughs> Kilometre bir bin olur İbo.
Yani bineyim diye bir niyetim yoktu.
Benzin ışığımız yanıyor lan.
Yani elli liralık benzin koyduk içine. <laughs> elli lira da bir şey etmiyor ki. Bunu alırken böyle binme niyetim yoktu aslında. Ben bunu saklarım diye düşündüm ama hiç güvenmiyorum şu an kendime. O kadar hoşuma gitti ki. Tutmak istemiyorum.
Var ya kaldırımlara ne iner çıkarsın lan, blok değer mi?
Hah, şuraya bak, ayağım yetiyor.
Blok değiyor lan. O kadar da yüksek değil ama.
Ya değil, oraya da çıkma ne olacak?
Abi cross dediğin öyle olacak.
Kaldırıma durdum lan, şey gibi, bisiklet ayağı etmeyen çocuk gibi.
Bak bak bak. Şu, çok zevkli oluyor bak şöyle eller çıkıp. Yol biraz yüksek, kamera belli oluyor mu bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar biz geleceğimiz yere geldik. Videoyu ben çok uzun tutmak, size sadece öyle ilk deneyimimi, tepkilerimi paylaşmak istedim. Zaten bilmiyorum hani dayanamazsam binersem iki üç tane daha video çekerim. Bak şimdi şunu atlayayım mı? Hayır.
Anladın mı?
<laughs> Ayaklarım değmiyor, görmüyorum ki kendimi.
Aa.
Aa. <laughs> Harbi çok iyi. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Baba.
Şuraya koy bu.
Şuraya durak.